Galatasaray'da faslı futbolcu Younes Belhanda'nın sözleşmesi tek taraflı feshedildi. iki bin on yedide Galatasaray'a gelen Belhanda, sarı kırmızılı takımda dört sene geçirdi. Galatasaray, Younes Belhanda için Dinamo Kiev sekiz milyon euro ödedi. yirmi dokuz Haziran iki bin on yedide İstanbul'a ayak bastığında taraftarlar büyük coşkuyla karşıladı. Galatasaray'da iki bin on yedide Wesley Sneijder'in UEFA listesine alınmamasının ardından, on numaralı formayı kimin giyeceği merak ediliyordu. Sarı Kırmızılı Kulüp, U E F A'ya bildirdiği takım listesinde on numarayı yeni transfer Younes Belhanda'ya verdi. Belhanda, Ekim iki bin on yedide oynanan ve sıfır sıfır biten Fenerbahçe karşılaşmasında kırmızı kart görerek oyun dışında kaldı. Belhanda'nın Galatasaray'da gördüğü ilk kart da bu maçtaydı. Müsabakanın otuz dördüncü dakikasında topa yumruk vurarak tepki göstermesi nedeniyle sarı kart alan Belhanda, yetmiş üçüncü dakikada ise ceza sahası içinde yerde kalması sonrası hakemi yanıltmaya yönelik hareket gerekçesiyle ikinci sarı kartını gördü ve saha dışına gönderildi. Belhanda, Şubat iki bin on sekizde oynanan ve Galatasaray'ın üç sıfır kazandığı Antalyaspor karşılaşmasında da kırmızı kart gördü ve aynı sezon içinde ikinci kez oyundan atılmış oldu. Belhanda, maçın doksan artı ikinci dakikasında Hakan Özmert ile saha içinde tartışırken, hakem Barış Şimşek iki oyuncuya da sarı kart gösterdi. Saha içinde gergin tavırlarını sürdüren Belhanda, ardından ikinci sarı kartını da alarak kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Belhanda, Galatasaray'daki ilk sezonu olan iki bin on yedi iki bin on sekizde lig şampiyonluğu yaşadı. O sezon ligde üç gol ve sekiz asistlik bir katkı sağlarken, iki kırmızı, altıda sarı kart gördü. Galatasaray, Eylül iki bin on sekizde Younes Belhanda için Nice'den gelen bedelsiz kiralama teklifinin reddedildiğini duyurdu. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada, Belhanda'nın Nice transferi ve kiralanması ile ilgili yapılan haberler gerçek dışı olduğu belirtilerek, Başkan Mustafa Cengiz ile Nice Kulübü Başkanı arasında telefon dahil herhangi bir temas olmadığı kaydedildi. Fransız kulübünün Belhanda için yaptığı teklifin reddedildiğini aktarıldığı açıklamada, sadece Nice Sportif Direktörü, profesyonel sportif yöneticilerimize Younes Belhanda'yı bir yıllığına bedelsiz kiralık istediklerini, maaşının da bir kısmını karşılayabileceklerini iletmişler, bu teklif de uygun bulunmamıştır, denildi. Belhanda, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda oynanan Trabzonspor karşılaşmasında da kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Tahkim ise Younes Belhanda'ya verilen üç maçlık cezaya yapılan itirazı reddederek, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kararını onadı. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Ekim iki bin on sekizde oynanan Schalke sıfır dört maçı öncesi düzenlediği basın toplantısında sık sık eleştirilen Younes Belhanda'ya sahip çıktı ve "Kendisini seviyorum, çünkü kalbi ile beyni bir," dedi. Faslı oyuncunun elinden geleni yaptığını vurgulayan Terim, antrenmanda bile hırsı çok yüksek seviyede. Zaman zaman zor tutuyoruz, ifadelerini kullandı. üç Kasım iki bin on sekizde oynanan ve iki iki biten Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşmasının son bölümünde Younes Belhanda ve Roberto Soldado arasında yaşanan gerginlik, bitiş düdüğünün ardından kavgaya dönüştü.
Galatasaray-Fenerbahçe derbisi sonrası video yardımcı hakem, V A R, incelemesi gerçekleştirildi. Saha içinde yaşanan olaylardan sonra Galatasaray'dan Badou Ndiaye ile Fenerbahçe'den Jailson ve Roberto Soldado kırmızı kart gördü. Galatasaraylı Younes Belhanda ise sarı kartla cezalandırıldı. Fenerbahçe teknik sorumlusu Erwin Koeman, UEFA Avrupa Ligi'nde iki sıfır kazandıkları Anderlecht maçı sonrası P F D K'nın derbi kararlarına tepki gösterdi ve, Belhanda'nın ceza almaması benim için inanılmaz. Ceza alması için birini öldürmesi mi lazım, dedi. Nisan iki bin on dokuzda Galatasaray, Süper Lig'de evinde Yeni Malatyaspor'u üç sıfır mağlup ederken Younes Belhanda'nın maç sonu görüntüleri dikkat çekti. Galatasaray'ın maçta kazandığı ikinci penaltıda Younes Belhanda topun başına geçerken, teknik heyet, Diagne'nin atışı kullanmasını istedi. Moralinin bozulduğu görülen faslı futbolcu, maç sonundaki sevince katılmadan soyunma odasına gitti. Sarı kırmızılı taraftarlar, uzun süre tezahürat yaparak Belhanda'yı sahaya çağırdı. Faslı futbolcu, beş dakikalık aranın ardından tekrar sahaya çıkarak, tribünlere gitti ve üçlü çektirdi. Belhanda, Galatasaray'daki ikinci sezonu olan iki bin on sekiz iki bin on dokuzda da şampiyonluk yaşadı. Faslı oyuncu, yirmi dört maçta dört gol, altı asistle oynarken, bir kırmızı kart ve sekiz sarı kart gördü. Belhanda, Galatasaray'ın Ekim iki bin on dokuzda Real Madrid ile içeride oynadığı Şampiyonlar Ligi maçında taraftar ile bir gerginlik yaşadı. Mücadelede etkisiz bir performans sergileyen Belhanda, altmış altıncı dakikada yerini Ömer Bayram'a bıraktı. Değişiklik sırasında taraftarlar yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu ıslıkladı. Oyundan çıkarken taraftarların protestosuyla karşılaşan Belhanda, tribüne dönerek hareketler yaptı. Bu sırada Galatasaray teknik heyeti, futbolcularını alkışlayarak tribüne ıslıklamamaları yönünde uyarıda bulundu. Younes Belhanda, oyundan çıkmasının ardından doğrudan soyunma odasına gitti. Younes Belhanda, geçtiğimiz sezon ligin otuz birinci haftasında deplasmanda oynanan Alanyaspor mücadelesiyle Galatasaray'da yüzüncü maçına çıkmıştı. Belhanda ayrıca mevcut kadroda bulunan Fernando Muslera, Ryan Donk, MartinLinnes ve Sofiane Feghouli ile birlikte yüz maç barajına ulaşan oyuncular arasındaydı. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Younes Belhanda, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Gençler Birliği karşısında on altı dakikada üç gol atmayı başardı. Belhanda, bu sezon Galatasaray'daki dördüncü sezonuna da girmiş oldu. Galatasaray'ın sözleşmesini tek taraflı feshettiği faslı futbolcu Younes Belhanda, sarı kırmızılılar ile yüz otuz bir resmi maça çıktı ve rakip fileleri yirmi iki kez havalandırdı. Belhanda, Galatasaray ile iki lig, bir Erde Türkiye Kupası ve Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa sevinci yaşadı.